Ah, düştü mü? Gel. Tamam. Gel bakalım. Gel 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 gel. Asya gel. Teyze de uyandı. Teyze uyandı. Tuvalete geç. Hadi, hadi gel merhaba diyelim. Merhaba, yeni bir günden herkese merhabalar. Günaydın. Bize günaydın. Şu an saat sanırım sekiz olması lazım. Asya tam saat yedi buçukta uyandı arkadaşlar. Ben de bir kahve keyfisi yapayım dedim. Sonra onun kahvaltısını hazırlayacağım. Birazcık da acıkmış olur. <laughs> Şu an hava burada çok güzel böyle. Çok hafif bir serin. Asya'nın üşüyeceğini düşünüyorum. Ona bir hırka getirip geleceğim şimdi. O sırada da kahvemi de içeyim. Burayı çok seviyorum bu arada. Çok harika, çok güzel böyle. Doğa manzarasını aşırı sevdiğim için çok iyi. <laughs> Bu şekilde olmasını aşırı seviyorum ya. No, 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 no. Saçımızı da düzeltmemiz lazım değil mi kızım? <laughs> Asya'nın hırkasını almaya gittim ama giymedi. Bak hemen hemen tehlikeye, hemen kahvemi kenara koyuyorum, hemen saldırıya <laughs> geçiyoruz. Bir yerden alacak, aşağı fırlatacak. Sorun değil, üstünü yakacak, ondan korkuyorum. Bu arada arkadaşlar ben kendime filtre kahve yapmıştım aslında. Ama elektrikler gitmiş. Burada hala depremden dolayı elektrikler gidiyor. Altyapıda hala sorunlar var sanırım. Onu yapmaya çalışıyorlar. <laughs> Biz de, ben de kendime Türk kahvesi yaptım. Sorun değil, bir an önce insanların buradaki sorunları çözülsün. Yeter ki. Başka da bir şey istemiyorum ben de. Üzülüyorum böyle elektrik gidince burada hayat birazcık duruyor gibi bir şey oluyor aslında. Ben de alışık olmadığım için böyle makineyi çalıştırıyorum, bir yerlere bakıyorum. Allah Allah, makine bozuk herhalde diyorum. Sonra baktım böyle dedim, aa burada arada bir elektrik falan da gidiyor. Baktım her yere <laughs> elektrik gitmiş. De Asya. Nerede bu da Asya'nın? De. Del Asya del. Asya'nın köpüşleri nerede? Burada köpüşler var. Gel bak köpeklere bakalım gel. Tony, Honey, Moni hepsi burada. İsimlerini bilmiyorum ama bir tanesinin adı Tony'ymiş. Nerede Tony Asya? Ha ben açılış yapmayı unuttum. Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Yeni videodan merhabalar.
Aa, Tony oradaymış Asya. Çok uzakta Tony. Evet. Wow, Tony uzakta. Aha bak burada bir tane şey var. Tavuğumuz var ama o da aşağıda. Birazdan onları izlemeye gideriz Asya senle. Hayır, oraya dokunma. Allah'tan bu arada balkon onun boyunu, yani boyu biraz balkon açmış ama tabii ki tehlikeli bir durum arz edecek kadar değil. Ama problem tabii ki. Şuralara bir korumalık gibi bir şey yapacağız dedi Ezgi de, bakalım. Bizim küçük balığımız için şart o. Hadi Asya misafir şu an. Birkaç günden merhaba arkadaşlar. Tam ben konuşacağım, Asya şapıyorum. Şimdi bundan birkaç gün önce ben açılış yapmıştım. O açılışta sonra videonun devamı gelmemişti arkadaşlar. Çünkü burada inanılmaz derecede elektrikler gidip geliyor. Kameramı bir türlü şarj edememiştim. Daha sonrasında internette bazı sıkıntılar oldu. Kısmet bugüneymiş. Şimdi size bizim minik balığımızın odasından biraz çekim yapmak istiyorum. Daha sonrasında belki doğum sürecini çekebilirsem onu da çekmek istiyorum. Evet. Şimdi Ezgi'nin doğum çantasını kontrol edeceğiz. Bakalım neler var, neler eksik ya da ne fazla diye. Şimdi bize e, hastane çok yakın olduğu için Ezgi çok büyük bir bavul hazırlamadı. Ama saydıkları gayet de bir bavul kadarcık şeyler. Onlara neyse biz yine bir kontrol edelim, bir bakalım neler var, neler yok. Hadi başlayalım, çok heyecanlı.
Bu benim.
<laughs> Ya yerim seni. Bu senin mi?
Terlik.
Vay ya, burada terliklerimiz varmış. Ya senin terliklerini yerim. Ha, bir adet terlik. Kesinlikle lazım oluyor arkadaşlar. Ben normal doğum yapmıştım ve ayaklarım inanılmaz ödem tutmuştu. O yüzden kocaman bir terlik almıştım.
Boşan yüzümü göstermeyeceğim.
Hasta bezi almışız biz. Hasta bezimiz var. Ekstra bedimiz var. Annemizin çantası bu şu an.
İki tane lohusalık.
Ha, iki tane de lohusalık almış. Şu an havalar Hatay'da bir tık serin. Bizimkiler böyle kareli. Pişt, yatmalık.
Bu da.
Ay, <laughs> pijama.
Aa, <laughs> Asya, Asya'da kendi kıyafetlerini gösteriyor.
Bunu mu aldın? Aa, pamuk inanılmaz güzel dokusu falan.
<laughs> Asya'da kendi kıyafetlerini gösteriyor.
Çok iyi Ezgi. Bu da çok iyi. Şöyle kocaman oluyor. Ben bir tane hata etmiştim. Bir tane almıştım kendim böyle yatmalık. Pembe bir yatmalıktı. Dar almıştım. Daha doğrusu doğumdan hemen sonra e, hemen göbeğim iner, işte şişkinliğim iner falan düşünmüştüm ama asla öyle olmadı. Pernesini birazcık şey almışım böyle hani bu şekilde olmayanından. Çok zorlanmıştım. Daha sonrasında hızlı bir şekilde bir tane daha almak zorunda kalmıştım. Ezgi'nin bunu alması çok iyi olmuş bence. Bu arada bizim erkek bebeğimiz olacak.
O yüzden mavi. Çok güzel bu arada. Çok beğendim gerçekten. Bence ilk bunu giy.
Çorap iki tane.
İki tane de çorabımız var.
Çamaşır.
İç çamaşır.
Yarım atlet.
Yarım atlet.
Ben şey emzirme sütlerini almadım çünkü rahat etmem diye düşündüm.
Yarım atlet aldın.
Yarım atlet aldım.
İyi yaptın. Ben de yarım atlet tercih etmiştim. Çünkü emzirme sütlerinde çok rahat olamamıştım. Onu da denemiştim. Pek beğenmedim ben.
Ben şimdi bebek şey
Anam. Böyle de pedimiz var. Bunlar da bizim göğüs pedimiz. İnanılmaz lazım olan bir şey bu arada. Ben hemen olmaz diye düşünmüştüm ama hemen oluyormuş. Ha, bu onun mu hep? Şöyle pamuklarımız var. Onları ıslatıyoruz. O yüzden totosu hiç kızarmıyor. Pişik olmuyor. Ezgi bunu hazırlamamışsın.
hazırlamadım çünkü şey yağ da koyacağım ya. Yarın yarın akşam hazırlayacağım.
Hazırlayalım, unutmayalım. Aynen.
Ee, şey ama yine de yanımda Dalin ıslak mendil aldım. <laughs> Oh.
Seni. Aa.
Aynen.
Bilmem ki olur herhalde ama ben bunu kullanmayı bilmiyorum. Sen kullanırsın. Yani ben sana şunu şöyle kullan, çocuğu bu şekilde emzir bilmiyorum diyemem. Ben direkt elimle yaptığım için her şeyi. Ben biraz anam babam usulü yaptım çoğu şeyi.
Hı.
Bu ne?
İçinde eşyalar var.
Vay, şöyle bir şirin cüzdan. Aa, böyle bir kaşık almış. Bence çok iyi almışsın. Bunları kaynattın değil mi?
Hı hı. Yıkadım güzelce.
Ha, iyi yaptın. Bu kesin lazım oluyor gerçekten. Hiçbir şey yapamasak biberonu falan tutmasa içine süt sağıp veriyorsun. Oluyor. <laughs> Ya Ezgi. Ya ya ya. Çok lazım olacak. Şöyle taraklarımız da var. Bakım çantamız. Bakımlanıyoruz. Bir adet Dalin ıslak mendil.
Hı hı.
Şöyle bir battaniye. Çok tatlı Ezgi hepsi ya. Bayıldım ya. Mişlin.
Müslin ama müslin içinde bir tane şey yedek hastane çıkışı.
<clears throat> Takımı mı var bebişin?
Yedek, bunun yedek e, asıl giydireceğim de burada.
Ana.
İki tane.
Şöyle mislin. Ya Eco, ilk bunu mu giydireceksin, yedek mi?
Yok o yedek. İlk giydireceğim burada.
Kız mis gibi kokuyor bunlar.
Yıkadım hepsini.
Herhalde. Yani şu kadarcık olacak sadece. Ben Asya'yı hatırlamıyorum bile, biliyor musun? Allah'ım.
<laughs> Bu şekilde mi doğdu? <laughs>
Asya bu şekilde. Sen hatırlıyor musun kucağına aldığında ya abla sanki bu çok küçük. Ee, Seni göreceğiz biz. Şöyle. Şöyle. Müslin güzel bu arada, şey değil.
Üç tane aldım set şeklinde.
E, yetiyor bu arada. Üç tane gerçekten yetiyor. Abartmaya gerek yok yani.
Bu asıl hastane çıkışımız.
Vallahi ya çok tatlı.
Yine halısını giysin.
Ya bebek bebek için olan her şey çok tatlı. Asya her şeyini Asya kendi her şeyini dağıttı. Aa.
Annesi topla, toparlayacak mı?
Ya Ezgi, bunları ben mi giydireceğim gerçekten?
Bu ne? Bu bez mi?
Evet, bir tane ve.
Ben de çok şaşırmıştım biliyor musun?
<laughs>
Bu kadar bez. Bu bir numara değil mi?
Evet, ben de çok şaşırmıştım bu kadar.
Bak sen yine de iki numara koysan ne olur ne olmaz.
Koyarım şimdi, bakarız araba.
Var burada iki numara. Çünkü ben Asya'ya iki numara koymuştum. Büyük gelmişti bu arada, onu söyleyeyim ama erkek bebek bir şey tahmin edemiyorum şu an. Kilosu da sanki Asya'dan fazla.
Ben hepsini bundan koydum.
Ta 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 ta.
Hiç yok.
Çok tatlı ya. Çok şeker. İyi, ısıracağım onu. Her yerinden ısıracağım. Ay Allah'tan ben gitmeden doğuruyorsun.
Diğerlerini de göster artık.
Göstereyim. Şunları mı? Ne bileyim böyle hani şey ya.
Bozmak istemedim, fark ettim.
Evet evet çok tatlı. Tatlı dizmişsin böyle baksana. Anne, manya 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 manya. Üf, Ezgi çok güzel şeyler almışsın ya. Bu böyle tulum.
Hı hı.
Giydireceksin direkt ilk.
Ee, yok atlet, atletin üstüne o, onun üstüne de herhalde o hırkası mı oluyor hani.
İlk gün bunu giyer, ikinci gün onu giymek zorunda kalacak. Haberin olsun, ilk gün kirletiyor üstünü.
Aynen.
Çünkü ben hastaneden bu şekilde çıkarmak istiyorum dersen ikinci gün bunu giydireyim.
Yok yok, e, o ilk şeyde fotoğraflarda falan hep bununla gözüksün istiyorum.
Heh.
Asya aşkım.
Kendinki ama değil mi? Şu an yaptığı şey çocuğun mu?
Yok o şey Seren bana dün yeni eşyalar getirdi onları.
Gerçek.
Çok güzel bak. Her
Gördüm, çok tatlı hepsi.
e, Asya'ya olursa.
Yok ya saçmalama. Haydi ben fazla fazla alıyorum zaten. Bunları geri dizdim böyle yeterli mi? Daha mı güzel dizelim?
Yok yeterli.
Burada bezi vardı değil mi? Yok, şunu da şöyle koyalım.
Evet var.
Başka bir şey var mı?
Ağız, ağız mendili dört adet.
Yeter. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Kaç takım aldın şu an bundan? Üç tane lazım.
Şu an iki takım var.
Haberin olsun.
Ee, oh şey e,
Üç tane. Bak yıkayalım, asalım. Zaten hastane çok yakın. Ee, lazım olursa astığımızda biz şey, ben sana düzenlerim onu. Ee, şey yaparız. Sen söyle. Ee, istediğinde ben sana gönderirim.
yok şey e, ne olur ne olmaz yanında da götürürüm hani.
Asime dinleyimiz. Ha? Hepsini bir de katlamış, ütülemiş.
Evet, hastane yakın olduğu için bu kadar.
Hastane yakın olduğu için değil, zaten olması gereken bunlar bu kadar yeter bence. Ama bu da yeni bir şeyler almasız. Onlara da gösterelim. Bence ben olsam şu takımı, şu takım bence kaç aylık? Çok mu büyük olur ya? Bu ona büyük olur mu emin değilim ama bence şu an giydirir. sıfır üç bu Ezgi, bunu al.
Ondan mı alalım?
Yıkayıp bunu alalım bence. üç takım. Ben üç takımda bile zor durumda kaldım. Kanman alıyorlar çocuktan, kan çıkıyor, kusuyor.
Anlamıyorum.
Dur bunun içinde mi?
Derken
Şey ya var iki tane daha şey alt üst şey almıştım. Bunların içinde değilmiş. Dur.
ben yine de bunları yıkayacağım. Takımları göstereyim size şöyle.
Aynen.
Şimdi şu şeylere şöyle bayılıyorum ya. Asya da izin vermiyor. Kıskanç. Kıskanç. Aha. Çok tatlı hepsi. Çok tatlı zıbınlar. Şöyle zıbınlarımız var. Ve
Dolabımı da göster. Hırkalarımı da.
dolabı gösteririz komple.
Hırkalarımı.
Şimdi Asya bize hiç izin vermediği için, zar zor çekmeye çalıştığım için onu taşıyarak size yine çekeceğim. Şurada da dolabında Ezgi şöyle törpü falan almış. Böyle burun aspiratörü var. Bu arada bunu da al. Paketle çıkıyor.
Öyle mi yapayım?
Hı hı. Şöyle bir tane ateş ölçerimiz var.
Onu da alayım mı? Bir daha hastanede.
Şöyle bir tane törpümüz var. Asya bozmasın diye hemen yerine koymak zorundayım. Hayır ama anneciğim yapma ne olursun ya. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun ya. Bir sürü bir sürü yedek göğüs pedimiz var. Ters mi tutuyorum, şöyle göstereyim. Alt açma al Ezgi.
Aldım alt üstüne.
Şöyle kulak burun çöpümüz var. Şurada bir adet oda parfümü almış bizim kız. Ondan sonra şöyle alt açma bezlerimiz var. Şuraya hepsini yıkam, yıkamış, düzenlemiş bizim kız. Bebeğin alt üst her şeyi. Onları Asya'nın uslu olduğu zaman da inşallah göstermeye çalışırım. En altta şurada şu gördüğünüz küvetin üstüne koyulabilecek bir tane file almış. Patiklerimiz var, çok tatlı. Patike bak, patike bak. Patike mi giyecek? Asya titretiyorsun elimi bir saniye. Şuradan daha müslinlerin yedekleri var zaten. Battaniyeleri var bebişimizin. Şuraya da <laughs> şöyle. Ana Ezgi çok tatlı. Bak bak bak. Şöyle bir tane tulumumuz var. Bence bu e, Aralık ayında falan olur ona Ezgi. Kışın şeylerine doğru olur. Bir tane daha varmış kız. Oo, bu da çok işe yarar ha. Ha, burada da reflü yatağımız var arkadaşlar. Şurada reflü yatağı. Her yeri darmadağın etti çocuk var ya. Çocukla e, video çekmek kadar zor bir şey yok yani. Şöyle bir pusetimiz var. Bu da çok güzel, çok tatlı. Böyle pusette bebek inanılmaz rahat hissediyor kendini. Anne karnında hissediyor. Şimdi böyle bir müslin almış Ezgi. Bu da çok güzel. Böyle üstünü örtüyor. Asya da şurada bir yerde perdenin arkasına girdi. Ci! Asya ci!
Ci Asya. Şimdi Ezgi de şöyle bir beşik tercih etmiş. Anne yanı beşiği arkadaşlar. Ben söyledim bunu açıkçası. Çünkü ben de bir beşik tercih etmiş. Park beşiğiydi benimkisi. Park beşiğinde Asya çok uyumadı. beş altı aylıktan sonra inanılmaz bizi zorlamaya başladı. Çünkü çok kımıldamaya başladı ve sevmemeye, yetmemeye başladı. Düşünsenize daha beş aylık ama yetmiyor. Burada küçük, biraz kıskanç bir bebek var. Çünkü artık o bir abla. Abla mı oldu? Evet arkadaşlar, sabah gördüğünüz gibi bizim minik minik balığımız geldi. Süleyman'ımız geldi arkadaşlar. Şimdi ben size videoyu açtığımda en son ne çekmiştim? Heh, bizim hastane çantamızı çekmiştim. Hastane çantasında birkaç eksiğimiz vardı. Onları biz tamamladık. Süt pompası eksikti, burun aspiratörü eksikti. Asya izin vermemişti, pek çekememiştim zaten size. Onları tamamlamıştık. Başka ne eksikti? Ateş ölçerimizi de eklemiştik içine. Valla ekstradan da iki tane takım daha ekledik diye hatırlıyorum. Biz doğuma kendimizi iki gün sonrasına ayarlamıştık ama bizim Süleyman'ımız hemen geldi. Bir gün öncesinden geldi. O yüzden hazırlıksız yakalandık, azıcık öyle oldu. Bu arada bu video birazcık böyle hep aralıklı oldu. İki gün, üç gün arayla çektim. Şimdi Hatay'dayım. Biraz biraz böyle küçük küçük aslında görüntüler vermek istiyorum. Hani özel olan her anımı çekmeye çalışıyorum. O yüzden birazcık aralıklı oldu. Olsun. Bu da böyle bir video olsun. Bu da Süleyman'ımızın videosu olsun. Asyaş'la birlikte takılıyoruz. İzin vermiyor ki çekeyim. İzin vermiyor. Şimdi yine Hatay lezzetlerinden kabak tatlısı yiyordum. Hazır yerken onu da göstermek istedim size. Şöyle bakalım. Aa. Şöyle size göstereyim bakın. O kadar güzel bir tatlı ki ben bayılıyorum. Böyle elma gibi yiyorsunuz. Çıtır çıtır bir tatlı bu arada. Bu bizim Hatay yöresine ait bir kabak tatlısı. Bir gün öncesinden kirece yatırıyoruz. Daha sonrasında bir gece o şekilde kalıyor. Ertesi günde sabahtan akşama kadar kaynatıyoruz şekerle beraber. Ve çıtır çıtır oluyor. Aşırı lezzetli. Ee, bununla ilgili de benim bir tane hikayem var. Ben zannediyordum ki Türkiye'nin her yerinde Hatay gibi oluyor. İlk arkadaşlar Asya'yı uyuttum. Konuşturtmuyordu beni bir türlü. Şehir dışında üniversite okumaya gitmiştim. Orada da arkadaşlar hani kimin bir arkadaşıma sanırım misafirliğe gitmiştik yanlış hatırlamıyorsam.
O da dedi ki çok güzel kabak tatlısı yaptık falan dedi. Sonra önümüze koydular böyle, Allah'ım dedim ben kabak tatlısını çok severim falan dedim. İşte bir heves bir heves koydular böyle, tam yiyeceğim böyle jöle kıvamındaydı böyle hani haşlanmış patates gibi. Hani zaten herkes biliyorsunuz o kabak tatlısı tarzındaydı. Ben de ilk defa o şekilde yiyordum. Ben zannettim Hatay dışına çıkarsam da her yerde aynı tatlıyı bulacağımı ve inanılmaz bir şoka girmiştim. Meğersem tatlıymış. Ee, ama onun da tadı fena değildi. Onu da seviyorum bu arada. Ama en çok da bunu seviyorum. Bu şekilde çok çok güzel. <laughs> Elma gibi yiyorsunuz resmen. Çıtır çıtır. Hatay lezzetleri devam ediyor. Kanalı takip etmeye devam edin lütfen. Ne oldu? Korktun mu anneciğim? Ana, çok tatlıymış ama değil mi? Adı neydi kedinin? Ana bak bunu yıkamamız lazım artık. Adı neydi kedinin Asya? Hı? Değil mi? O çok tatlı bir kedi. Lucy'miş adı Asya, Lucy. Niye kızıyorsun kediye o kadar? Gel Lucia. Lucia mıydı, Lucia mıydı? Öyle bir şeymiş kız onun adı. Ha, evet, bayağı bir dişlerimiz sıkıntılı bizim, çiğniyoruz bir şeyler. Mira abla geldi mi? Hii, pst. İçeri girmiş kedi. Asya pst. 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 Hadi git. Hadi git. Dışarı çık. Pst. Asya çık oradan gitsin. Pst. Git. Git. Gitmiyor ki. Çık dışarı. Pst. Çıktı mı Asya? Bak bakayım anneciğim. <laughs> Bakıyor musun şu an dışarı mı çıktı? Nerede? Nerede? Hayır, çıkmadı, burada bir yerde o. Mira! Kedi, kedi var evin içinde. Çıkaramıyorum.
Lucy değil mi?
Evet.
Ben biliyorum.
Nerede ki o şu an?
Asya
Aa bak şurada saklanmış.
Bucu bucu.
Aa acele et bak, vallahi annem bizi mahvedecek.
Yok, ben geliyor.
Çıkar mı o? Çıktı mı peki?
İşte mi çıkardım?
Heh, sonunda. Evet arkadaşlar, en son size tatlı muhabbetinde bırakmışım. Tatlı yiyorduk. Sonra annem beni çağırdı. Apar topar yanına geldim. Mumbar dolması yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> Bunu da çekmiş oldu. Bu da Hatay lezzetlerine girmiş oldu. Mumbar dolması mı yapıyoruz?
Künefe yok muydu Hatay'da?
Evet, künefeyi yemedim ya bu gelişimde. Bol bol kabak tatlısı yedim ama yeter.
Künefe bir de şey döner.
Ya senin ağzını yerim. Aa döneri geçen yedim bak.
Aha. Küçük bir kedi macerasından sonra ancak konuşabildim ya.
Ceket.
Asya da susmuyor. Mumbar dolması yaptık. Onun aşamalarını çekmedim. Çünkü annem zaten her şeyi bitirmişti arkadaşlar. Daha öncesinden yıkamış, buzluğa atmıştı. Şimdi çıkarıp daha detaylı bir şekilde temizledik. Ya tertemizdi zaten. Ama biraz daha böyle limonla, defne yapraklarıyla falan kokusu çıksın diye temizledik. Sonra içini doldurduk. Hemen de pişirmeye koyduk. Onu şimdi birazdan size gösteririm. Asya ile birlikte evin önünde macera yaşıyoruz şu an. Her şeyi pisletti. Üstünü başını, merdivenlerin başına gidiyor. Oradan kayıyor. Çocuk yani böyle bir bahçe bir yer görmemiş sanırım. <laughs> Hep parka çıkarmama rağmen çocuk hala kendini özgür hissetmiyormuş. Burada daha çok özgür hissediyor sanırım. Onu da şimdi birazdan bakalım neler yapacak. Onu da çekelim size biraz biraz. Demin kediyi kovalıyordu. Kediyle birlikte macera yaşıyordu çocuk. Sabahtan da böyle kız kardeşimin orada da birkaç köpek ve kedi var aynı şekilde. Onlarla bayağı bir oynadı. Sıkılmıyoruz ya. Çok seviyoruz. Hayvanlarla iç içe yaşamayı seviyoruz. Bizimkiler de bir tane köpek. Annemler yani on tane de kedi bakıyorlar. Bol bol hayvanlarımız var. O da onlarla eğleniyor şu an.
İleri baş.
Elindeki ne? Ne elindeki?
Saç spreyi.
Saç spreyi mi? Ağzına sokmam olur mu? Şurada bir adet köpeğimiz. Hector Asya bununla oynayıp duruyor. Hector ne haber oğlum? Şurada da dolmamız kaynıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bayağı bir taşmış durumda. Annem de ona bakıyor zaten ama. Şurada evimiz vardı. Depremde yıkıldı arkadaşlar. Yerine çadırlar kuruldu ama deprem zamanında çadırlarda kalıyorlardı. Ama şu anda onları depo olarak kullanıyor bizimkiler. Ama içinde bayağı iki seneye yakın kaldılar. Pıtı pıtı geliyor bir de, pıtı pıtı. İçeri sokmasam girmezsin zaten. Kalite kontrol yapıyoruz arkadaşlar. Pişti mi pişmedi mi? Hmm. Anne boğulmuş ha. Olmuş.
Gel.
Wow.
Hı.
Yemeğimiz kaynıyor.
Heh.
Bir yandan onun peşinden koşuyorum. Bir yandan içeride çay demliyoruz. Durmuyor. Yoruldum. Kardiyo yaptım dışarıda. Evet dostlar. Oldu yemeğimiz. Harika oldu hem de. Bayıla bayıla yedi herkes bizimkiler. Ben de başında bayağı bir yedim, doydum. Size göstermek için şu an tabağın içine koydum. Sakatat bir ürün olduğu için kimileri sever, kimileri sevmez. Ama ben bayılıyorum. Çok daha seviyorum. Severek de yiyorum. Küçüklüğümüzden beri. Bu da bir kültür. <laughs> Yemeğin son hali. İnanılmaz güzel, lezzetli. Şuna bakar mısınız? Kıvama harika. Mumbar dolması harika. Çok güzel. Ben burada gerçi yediğim her şeye çok güzel diyorum. Çünkü bizim memleketin gerçekten her şeyi çok güzel arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Annem içini müthiş yapmış zaten. Zor bir yemek bütün gününüzü alıyor.
Asya aşağıda var ya, mahvetti beni. Hem buna bakayım hem de Asya'ya bak bakacağım diye mahvoldum. Bugünkü akşam yemeğimiz, yemeğimiz bu şekilde kabak tatlısıyla başladık. Mumbar dolmasıyla bitiriyoruz. İstanbul'a döneceğim. Daha sonra biraz toparlanmaya başlamam lazım. Bakalım daha neler yapacağız. Ezgi'nin de yanına gitmem lazım. Son bir kontrolleri yapmamız lazım Ezgi'nin orada da. Biz döndük arkadaşlar. Geldik, evimizdeyiz. Çok özlemişim evimi. Annemleri de tabii ki onlarla özlem giderdim. Her şey çok güzel geçti. Bütün Hatay yemeklerini yiyip öyle geldim. iki kiloyla gelmişim. Onları vermeye çalışacağım. İnşallah verebilirim. Daha yeni yeni kilolarımı vermeye başlamışken tekrar almak tabii ki kötü oldu. Ama hiç önemli değil. Tekrar motivasyonlu bir şekilde geri döndüm. Çünkü hem ailemi gördüm, özlem giderdim. Oradaki tekrar çok sevdiğim yemeklerimi yedim. Zaten bir ta ne zaman tekrar yerim kim bilir. Ben böyle arada bir bozuyorum, yiyorum, seviyorum çünkü. Ama Allah'tan Hatay'da tam anlamıyla yaşamıyorum. Çünkü orada yaşıyor olsaydım herhalde diyet falan hiçbir şey yapamazdım. Çünkü her şey çok lezzetli ve çok güzel. Yemek yemeyi seven bir insan olarak çok seviyorum bizim oranın lezzetlerini. Neyse, buraya kadar izlediyseniz ve videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Umarım eğlendiğiniz, sevdiğiniz bir video olur.